Herkese merhaba. Arkadaşlar, arkamda bir altın madalya görüyorsunuz. Peki bu madalyayı kime veriyoruz? Bu altın madalya hala yanlış montaj yapan arkadaşlara geliyor. Neden? Çünkü bu ürünü hatalı montaj yapmak yetenek gerektiriyor. İşin şakası bir yana LPG sektöründeki en önemli sorunlardan birisi montaj hataları. İşte bu ürün ile montaj hatalarını sona erdiriyoruz. Tamamen Toyota Corolla'ya özel olarak üretilmiş BRC Toyota Kit'i hep beraber izleyelim. Arkadaşlar, Toyota Comfort Kit'in birkaç ekstrası var. Bunlardan ilki soketli kablo demeti. Bu TOYOTA'ya özel bir tesisat. Bilal Usta şunu bir aç. Normal montajlarda ne yapıyoruz? Araçların benzin enjeksiyon kablolarını kesiyoruz. Buradaki her bir kablo kesiliyor ya da ekü üzerinden kablolar kesiliyor. LPG tesisatının kabloları bunlara ekleniyor, lehim yapılıyor ve üstü bantlanıyor. Bazen bu montajı yaparken yanlışlıklar yapabiliyorlar. Yanlış kabloları birbirine ekleyip bazı sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Ama Toyota tesisat ile bu mümkün değil. Bu tamamen Toyota'ya BRC tarafından özel olarak üretilen bir tesisat. Her soketin karşılığı araçta mevcut ve bu sayede kablo kesim işlemi bu tesisatta yapmıyoruz. Bir diğer özellik regülatör, enjektör ve ekü için özel bağlantı ayakları geliştirildi. Normal montajlarda ne yapılıyor? Her usta kendi işçiliğine göre, kendi kafasına göre motor üzerinde belli ayaklar alıyor ya da ayakla kullanmayan servisler var. Kelepçelerle ürünleri sabitlemeye çalışıyorlardı. Bu da montaj hatalarına neden olabiliyor. Ama yeni BRC Comfort Toyota Kit'te Toyota'nın motor yapısına uygun bağlantı aparatları mevcut. Yani bu ürünlerle artık montaj hatasını tamamen ortadan kaldırıyoruz. Birazdan da ürünün detaylarını sizlerle paylaşacağız.
Arkadaşlar montaj devam ediyor. BRC Comfort Toyota Kit'in montajı devam ediyor diyelim. Çünkü bu biraz önce de söyledim, araca özel bir ürün. Şimdi yeni Toyota'larda, Şahin Usta bir izin verir misin? Şimdi yeni Toyota'larda regülatör montajı oldukça zor ve bazı sorunlara neden olabiliyor. Özellikle ses, vibrasyon gibi. Toyota Comfort Kit'te aracı özel bir bağlantı ayağı yapıldı. Bu ayak sayesinde ses sorunu yaşanmıyor BRC montajlarında. Ayrıca alanın darlığı nedeniyle de bazı sorunlar yaşanabilir. Bu özel montaj sayesinde bu detaylar düşünüldü. Herhangi bir temas söz konusu değil. Güvenli bir şekilde regülatör Toyota'da monte ediliyor. Ekünün de montajı bitti sayılır. Son halinde sizlere göstereceğiz. Ekü benzin eküsünün hemen yanında özel bir braket takımıyla monte edildi. Gayet sağlam ve bu alana da bağlantı ekipmanları monte edilecek. Boşta bırakılmayacak. Oldukça da şık duracak. Enjektörü size videonun başında göstermiştik, anlatmıştık bağlantı ayağını. O da yine sabit bir şekilde bu alana monte edildi. Bazı montajlarda görüyorsunuzdur, plastik kelepçe ile bunları sabitliyorlar. Bunları kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ayrıca soketli kablo demeti sayesinde de Toyota'nın tesisatına müdahale etmedik, kesmedik, lehimlemedik, üzerini bantlamadık. Hazır jaklı soketler sayesinde montajı tamamladık. Montaj devam ediyor. Bittiğinde sizlere tekrar detayları anlatacağız. Arkadaşlar kısaca yakıt borularını da size gösterelim. Gördüğünüz gibi benzin borularının olduğu hattan LPG borularını da nizami bir şekilde götürüyoruz. Buraya bir darbe alması söz konusu değil, içerideki kanaldan dolayı. Birazdan alt kısmı da kapandığında burada herhangi bir görüntüyle de karşılaşmayacaksınız. Arkadaşlar yeni Toyota Corolla için özel olarak üretilen BRC Comfort Toyota Kit'in montajı bitti. Gelin hep beraber şimdi detayları inceleyelim. Evet, neydi yeni Toyota Corolla Kit'in özelliği? Klasik LPG montajlarında yaptığımız gibi enjeksiyon kablolarını kesmiyoruz, lehim yapmıyoruz. Toyota'ya özel karşılıkları araç üzerinde bulunan soketli bir tesisat geliyor. Peki bunun bize faydası ne? Aracın orijinal kablolarını kesmiyoruz, lehim yapmıyoruz. Soketli olarak orijinal bir biçimde montajını yapıyoruz. Bunun dışında biliyorsunuz LPG montajında genelde Hazır braket takımları çıkar ve ustalar bunu o araca özel eğerler, bükerler, keserler, tekrar hazırlarlar ama bu aracın braket takımları, yani enjektör railinin, elektronik ünitesinin ve regülatörünün bağlantı aparatları tamamen yeni Toyota'ya özel olarak dizayn edildi ve tasarlandı ve hiçbir müdahale yapılmadan bu aparatları kullanıyoruz. Bu bize hem montaj kolaylığı sağlıyor hem montaj hatalarını ortadan kaldırıyor. Enjektör için özel bir braket takımımız var. Ekünün tamamen Toyota'nın yapısına uygun bir braket takımı var. Burada rolesini, sigortasını ve bağlantı soketini de bu alana monte ediyoruz. Regülatörü tabi bu araçta görmüyorsunuz ama Toyota'ya özel bir regülatör ayağı da bu kitin içerisinden çıkıyor. Yeni Toyota'da gaz girişini bu alandan yapıyoruz. Tek aparatla bir dolum imkanı sağlıyor bize. Yakıt seçici anahtarını da işte bu alana konumlandırıyoruz.